Cihazlar yüksek yoğunlukta odaklanmış elektromanyetik dalgayla çalışıyor. En güzel özelliği o bölgedeki sinirleri uyardığı için sinirin innerve ettiği, uyardığı her yerde kaslarda kasılma yapıyor. E M S'deki gibi sadece kasa fiziksel uyarı vermiyor. Sinirler üzerinden, nöronlar üzerinden tüm bir ağı uyarıyor. O yüzden koyduğunuz tüm bölgeyi yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Kas kasılması yapıyor ama özellikle iç yağdaki azalma çok kıymetli. Diyetle beraber yapıldığı zaman etkinliği gayet iyi Çağrı. Pazarlama stratejisi vardı. Dakikada otuz bin, yirmi bin mekik gibi. Burada cihazda kendin belirleyebiliyorsun. Altyapı, derinin üzerindeki yağ kalınlığı falan filan çok önemli. Onlara göre belirliyoruz. Sonrasında idamesini yapmak lazım. Hani yapıldığı ve etkinliği böyle bir yıl koruyor gibi değil. dört altı seanstan sonra ayda bir, bir buçuk ayda bir duruma göre, ihtiyacınıza göre devamlı yapılabilir tedaviler aslında. Ama biz bunları hep genelde iyi beslenme, spor ve üçüncü basamak olarak değerlendiriyoruz. Bir bütün halinde güzel. Ama yine spor yapamıyorsanız da desteklemek için yani tüm vücudun neredeyse her yerine basen, kalça, bacak içi, karın bölgesi, kollara kullanılabilir. Ay yoruldum.